Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir kez daha İzmir'de yeni ekonomi politikasını savunurken o politikaya karşı çıkan iktisatçıları, muhalefeti mandacılıkla suçladı. Bugün Ali Babacan'dan yanıtlar geldi. Cumhurbaşkanına bilmiyorsunuz diye seslendi Babacan.
Bu faizler düşecek, düşecek. Biz yüksek faize halkımızı da çiftçimizi de ezdirmeyeceğiz.
Kuru patlatınca, enflasyon hızla artınca ne diyor? Biz yeni bir politikaya geçtik diyor. Bir bildiğimiz var diyor. Yok ya, hiçbir bildiğiniz yok ya. Bilmiyorsunuz. Olay bu.
Biz bu ekonomi politikasını öyle akşamdan sabaha düşünüp hayata geçirmedik. Tam on dokuz yıldır bunun hazırlıklarını yapıyoruz.
Daha iki hafta önce biz ekonominin kitabını yazdık diyor. İki hafta sonra diyor ki şimdiye kadar yaptığımız şeyler yanlıştı, bize engel oluyorlardı. Artık diyor biz modelimizi değiştireceğiz diyor. Ya bir karar ver, hangisi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın düşük faiz, yüksek kur, düşük değerli Türk lirası temelli yeni ekonomi politikasına karşı Ali Babacan, Erdoğan'ın daha on gün önce kurduğu ekonominin kitabını yazdık cümlelerini hatırlattı.
Gerçekten başarılı oldun, ekonominin kitabını mı yazdın zamanında? Yoksa geçmişte bir sürü yanlışlar yapıldı, artık ben aklıma gelen doğruları mı yapıyorum diyorsun. Bir karar ver. Bu kadar tutarsızlık olmaz ki ya. Bu milleti cahil yerine koyuyorlar.
Ülkemizdeki mandacı iktisatçılar ve mandacı siyasetçiler ise Türkiye'nin Cumhuriyet tarihindeki bu en büyük ekonomik kurtuluş mücadelesini tam tersi gibi göstermeye çalışıyorlar.
Hangi Kurtuluş Savaşı ya? Hangi dış güç? Olan biten sadece hükümetin yanlışlarının bedelini bu milletin ödemek zorunda kalması, bu kadar. Başka bir şey yok. Yanlış hükümet yapıyor, hesabı millete kesiyor.
Yüksek faizmiş, düşük kurmuş, I M F reçeteleriymiş, küresel siyaset ve para baronlarının şantajlarıymış. Bunların hiçbiri bizim için insanımızın işinden, aşından, geleceğinden daha önemli değildir.
Türkiye bugüne kadarki ekonomi politikasının aksine yeni bir yola girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz daha da düşecek, bu da beraberinde üretim, istihdam, büyüme getirecek diyor. Muhalefet ise Türkiye daha da yoksullaşacak.
Bunlar büyüyoruz diyor ama büyümeyi hisseden bu ülkede kimse var mı ya? Ortak aklın devrede olduğu dönemde Türkiye'de kişi başına düşen milli gelir yılda ortalama yüzde on iki nokta iki büyümüş. Gelelim son üç yıla. Yıllık ortalama yüzde iki nokta dokuz milli gelirimiz düşmüş. Biz artırmışız, onlar düşürmüş. Biz bu milleti zenginleştirmişiz, onlar yoksullaştırmış.
Yıllarca ülkemize dayatılan para ve maliye politikalarının insanımızı işsiz, şirketlerimizi karsız, devletimizi gelirsiz bıraktığını gözlerden saklamak isteyen bu mandacılar var güçleriyle Üzerimize geliyorlar.
Mandacı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan yandaşlarına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde milli paramızla değil dolarla, avroyla ihale verenlerdir.
Bir yandan Nas, bir yandan Kurtuluş Savaşı. Bir yandan vatandaşlarımızın dini duygularını istismar edecek, bir yandan da milli duygularını istismar edecek. Bütün bu ekonomik sorunların üzerine kapatmaya çalışacak. Bu kadar ucuz değil ya. Artık biz varız.
Bunlara verilen görev emperyalistlerin bin dokuz yüz yirmi üçte bozulan oyununu iki bin yirmi üçte tekrar devreye almaktır.
Diyorlarsa biz ülkenin ekonomisini yüz sene önce işgal günlerindeki ekonomik seviyeye döndürdük diye bunu itiraf ediyorlarsa o ayrı mesele. Çöküşte başarılılar ama biz buna, bu kandırmacaya müsaade etmeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı'nın yeni ekonomi politikası için muhalefet kandırmaca derken Trabzon ve Sinop'ta iktidarı protesto eylemleri vardı.
Esnafın pandemide borçları birikti. Bu esnaf bu kirayı nasıl ödeyecek soran yok. Bu öğrenci bu burslarla, bu kredilerle nasıl geçinecek soran yok. Bu işçiler asgari ücretle ay sonunu nasıl getirecek soran yok.